Belki bir dostluk isteyebilir miyizdik?
Okey.
Tabi tabi dostluk geldi.
Aynen aynen, baya baya dostluk geldi şu an.
Evet, bekliyor beni burada.
Yalnız şu an gemi gidiyor. Lan gemi.
Ee, o tamir o zaman kanka.
Kerem senin ananı sikeyim Kerem. Orospu çocuğu, ekrancı orospu çocuğu. Bacısını siktimin senin köylü anneanneni götünden sikeyim. Amına kodumun oğlu. Köylü anneanneni götünden sikeyim.
Ben bu adamlara cidden giriyorum.
Orospunun çocuğu seni. Pirate Legend'miş. Sana bu oyunu alan babanı götünden sikeyim. Amına kodumun oğlu seni. Senin ananı götünden sikeyim Kerem. Anneanneni götünden sikeyim. Orospu çocuğu seni. Ee, Kerem'in orospu annesi çay demlemiş chat.
Crate satalım mı?
Gidip içmek isteyen var mı? Kerem'in orospu annesi çay demlemiş. İçmek isteyen varsa
Oh, içilir okey.
Of.
bakın sokağa çıkın. Sokağa çıkın. Herhangi biri desin ki ben Kerem'in annesini arıyorum deyin. on sekiz yaşından büyük herkes gösterir eğer şu ana kadar gitmediyseniz o karının evine. Herkes gösterebilir. Hiç hiç sorun yaşamazsınız. Merhaba Ahmet Bey.
Baktım ya.
Ben Kerem'in deli <laughs> dolu orospu anasıyım. Kulaklarım çınlıyordu, yayına bakayım dedim. Herkes üstümden geçiyor. Bir tık hoşuma gitmedi <laughs> değil. Birçok kişi beni sikmek için sıraya girmiş. Benim deli dolu vücudum size feda olsun. Oğlum Kerem dahil. Anladım kardeşim.